Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde bir adet trafoyla trafonun uçlarını belirlemeye çalışacağız. Hangi girişinin primer, hangi girişinin sekonder olduğunu belirlemeye çalışacağız. Bunun için de bir adet avometre kullanacağız. Avometremizin kademesini iki bin ohm veya iki yüz ohm'a getirebilirsiniz. Uçlarını ölçeceğiz. Uçlarında hangi taraf direnç değeri olarak daha yüksek çıkarsa o taraf primer, yani birinci sargımız veyahut iki yüz yirminin gireceği sargı, düşük çıkan, direnci düşük çıkan taraf ise sekonder, yani bizim çıkış uçlarımız olacak. Şimdi şuradan başlayalım ilk ölçümüzü yapmaya. Burada ne çıktı? sekiz yüz otuz altı gibi bir değer çıktı. Şimdi şuraya not alalım. Girişimiz sekiz yüz otuz altı. Çıkışımızı da yazalım şuraya. Çıkışımız ise üç gibi bir değer verdi bize. Veyahut şöyle iki yüz ohm seviyesine düşürüp probları iki yüz ohm seviyesine düşürüp şimdi bir de girişini ölçelim. Girişini ölçtüğümde ise üç gibi bir değerle karşılaşıyorum. Çıkışa da üç yazalım. Şimdi şebeke akımımızı ölçelim. Şimdi şebeke akımını ölçmemizdeki sebep ise trafonun çıkışını daha rahat hesaplayabilmemiz. Şebekemiz iki yüz iki yüz otuz beş seviyelerinde diyeyim. iki yüz otuz beş volt A C iki yüz otuz beş volt. Şimdi çıkış gerilimimizi şöyle hesaplayacağız. Hesap makinemizi açıyoruz.
Hesap makinemizden girişimize, yani sekiz yüz otuz altı değerimize sekiz yüz otuz altı bölü şebeke voltajımız olan iki yüz otuz beşe bölüyoruz. Böldüğümüzde üç virgül elli beş gibi bir sonuç veriyor bize. Bunu da çarpı çıkışa bölüyoruz. Çıkışla çarpıyoruz. Pardon, üç nokta elli beş çarpı üç. Burada bize on virgül altmış beş gibi bir değer verdi. Muhtemelen hatayı şurada yaptık. Aslında çıkışımız üç değil, üçten daha büyük bir değerdi. Yani üç virgüllü bir değerdi. Böylece on ikiye yaklaşmış olacaktı. Bir daha ölçelim. Şuradan kadememizi değiştirelim. Kadememizi tekrar iki bine getirelim. Evet, şu an ölçtüğümüzde dört gibi bir sonuç aldık. Demin ufak bir ölçüm hatası yapmıştık sanırım. üç virgül üç virgül elli beş çarpı dört yapıyoruz. Burada da bize vereceği değer üç nokta elli beş çarpı dört yapıyoruz. Bize on dört virgül iki gibi bir değer verdi. Tabii ki bu ölçtüğünüz değerler her zaman değişiklik gösterebilir. Yani size aşağı yukarı bir sonuç verecek. Buradan da tahmin edebileceğiniz üzere trafonun çıkışı aslında bize on iki volt vermesi gerekiyor. Şimdi bunun gerçekten canlı bir örneğini görelim. Onu da nasıl göreceğiz? Tabii ki trafomuzu şebeke hattına bağlayarak göreceğiz. Şimdi transformatörümüzü, yani trafomuzu iki yüz yirmi şebeke voltajına bağladıktan sonra çıkış geriliminin ölçümünü gerçekleştiriyoruz. Bakalım gerçekten bulduğumuz sonuca yakın bir değerle karşılaşabilecek miyiz? Proplarımı uçlarına değdiriyorum transformatörümün. Ve çok alakasız bir değer alıyorum ve bu aldığım değer sürekli değişken bir değer. Proplarımı ters çeviriyorum. Yine aynı şekilde çok sağlıklı bir değerle karşılaşamıyorum. Bunun sebebi de nedir? Bunun sebebi de voltaj göstergemin D C bölümünde olması. Bunu dalgalı olan A C'ye alıyorum. Şimdi ise proplarımı değdirip ölçüm yaptığımda on iki on üç seviyelerinde yine dalgalı olarak ölçüyorum. Bunun sebebi de voltajın A C olduğundan kaynaklanıyor. Evet, şu an daha sağlıklı ölçüyorum. on bir, on iki, on üç Görüyorsunuz, evet. Aslında bulduğumuz değerde neydi? on dört nokta iki idi. Yani yakın bir değer bulmuş olduk. Trafolarımızın ölçümünü bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videonun ilerleyen kısımlarında trafomuzu sökeceğiz. İçindeki kablolarla bir Tesla bobini yapacağız. Bu dışındaki alüminyum saçlarla da MOSFET'lerimizin veya transistörlerimizin, tristörlerimizin soğutmalarını gerçekleştirmek için kullanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.